Arkadaşlar, arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, arkadaşım <laughs> diyordum. Arkadaşlar, kaç kere arkadaş dedim lan? Arkadaşlar okul gezisindeyiz.
Ne haber mami? O ne lan?
Okul gezisindeyiz arkadaşlar. Okul gezisindeyiz. Çok. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Okul gezisindeyiz.
Sarışınlar.
Oğlum. Ne oluyor ya?
Asırlar var sarışınlar.
Ne oluyor?
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapılar kim var?
Lan ne oluyor?
Karanlık gruplar değil. Değerleri biz.
Lan ne oluyor?
Şarkıya söyledik lan.
Kim var? Oğlum inşallah telif yemem lan. Telif hakkı yemem lan inşallah.
Metin, Metin gel. Yüzde yüz
Ne oluyor ya? Yusuf video açtı. Yusuf video açtı. Video açtı. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Elemanlara bak ya.
Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. İyi eğlenceler. Böyle videoların gelmesi için like atınız.
Ya hocam ben tam
Bir yüz like bekliyorum. yüz like, yüz like. Görüşürüz.